Konya Tarım Fuarı'ndan herkese selamlar. Bu yıl çok yoğun bir katılıma sahip olan Konya Tarım Fuarı'nda çiftçilerimizle beraber olmaktan dolayı gerçekten mutluyuz. Yeni emisyon seviyesine, yeni Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde Euro beş emisyon seviyesine sahip yeni ürünlerimizi çiftçilerimizin beğenisine sunuyoruz. Sunmaktan da mutluluk ve gurur duyuyoruz. Ee, ilk ürünümüz tarla segmentinde Nimet yetmiş beş Lüks C R D beş ürünümüz. Bu ürünümüzde iki nokta dokuz litre hacminde e, dört silindirli yetmiş beş H P güce ve üç yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip e, Deutz motor kullandık. İlk segment motorumuz bunlar. İkinci segmentte ise E-Capra motorlarımız, yani kendi e, motorlarımızı devreye alacağız. İlk ürünümüz bu. E, çiftçilerimizin de bildiği gibi ilk ürünümüzde lüks serisi, lüks segment ürünlerimizde e, Z F'nin şanzımanını kullanıyoruz. Bu ürünümüzde on altı ileri, on altı geri e, Z F şanzıman var. E, traktörümüz üzerinde bu yıl ilk defa Konya Fuarı'nda çiftçilerimizin beğenisine sunduğumuz, artık verimliliği arttıran, daha efektif çalışma sağlayan, yakıt tasarrufu sağlayan bir sistemi de tanıtıyoruz. Otomatik dümenleme sistemi. Özellikle geniş arazilerde işleme yapan çiftçilerimizin neredeyse bir sezonda yakıt tasarrufuyla ürünün maliyetini çıkarttığı bir otomatik dümenleme sistemiyle çiftçilerimizin karşısındayız. Çiftçilerimiz traktörü kullanırken ister istemez direksiyonu farklı yönlere çekebiliyorlar. Tam çiziyi tam ayarlayamayabiliyoruz. Otomatik dümenleme sistemiyle tarlamızı sisteme tanıtıyoruz ve sisteme tanıttıktan sonra otomatik dümenleme sistemimizi devreye alarak dümdüz bir şekilde, düz bir şekilde tarlayın sürümünü gerçekleştiriyoruz. Bu da sadece bir tarlada en az yüzde on daha fazla verim artışına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla daha fazla mahsul, daha düzgün bir ekim, daha düzgün bir hasat işlemi gerçekleştiriyoruz. Hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de yakıttan tasarruf sağladığı için çiftçimizin verimliliğini arttırmış oluyoruz. Devam edelim isterseniz. Dediğim gibi traktörümüz üzerinde Deutz motorumuz var. Euro beş emisyon seviyesine uyumlu. İkinci fazla ise yetmiş beş H P üzeri ürünlerimizi devreye almayı planlıyoruz. Burada yetmiş beş H P üzerinde üç nokta altı litrelik Deutz motoru kullanacağız. İkinci aşamada ise kendi motorlarımız olan, şu anda çalışmasını devam ettirdiğimiz E-Capra motorlarımızın Euro beş motorlu E-Capra motorlarımızı devreye alacağız bu senenin içerisinde.
Traktörümüzün öne çıkan özelliklerinden bir tanesi de dört farklı kuyruk mili devri olması. dört yüz otuz, beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi yani yedi yüz elli, bir de bin devir kuyruk mili devri traktörümüzün ön plana çıkan özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca üç bin dokuz yüz kilogram hidrolik kaldırma kapasitesi, dört adet hidrolik çıkışımız mevcut ürünümüzde. E, sektörde ilklere öncü olan firmamız üç yıl traktörlerine garanti vermesiyle birlikte çiftçilerimize güven duygusunu aşılamaya devam ediyor. Bu traktörlerimiz, yeni ürünlerimiz de üç yıl garanti vermeye devam ediyoruz. Ee, ürünümüzün genel özellikleri bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.